Arkadaşlar merhabalar. Denizli İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün Mayıs ayı için hazırlamış olduğu örnek soruların çözümünü yapacağım size. Başlayalım birinci soruyla. Nusret Temmuz ayında tatil yapmak için otel rezervasyonu yapmayı planlamaktadır. Otelin uygun olduğu tarihler için aşağıdaki bilgiler veriliyor. Asal olmayan tarihler rezervasyon için uygundur. Evet, bakalım şöyle ne dermiş. Asal olmayan tarihler rezervasyon için uygundur. 15 ile aralarında asal tarihler rezervasyona uygundur. Birbirinden farklı iki tane asal çarpana sahip tarihleri rezervasyona uygundur diyor. Ben o zaman hangi Nusret kaç farklı gün için rezervasyon yapabilir ona bakıyorum. Şimdi iki tane asal çarpana sahip olacak. 15 ile aralarında asal olacak ve asal olmayan dediği için bakalım. Zaten şunları eleyeceğim direkt. 1 olmaz, 2 olmaz, 3 olmaz, 4 olmaz, 5 olmaz, 6, 7, 8, 9. Şimdi 6, 2 tane asal çarpana sahip ama 15'te aralarında asal değil. 15'te aralarında asal olacak ve asal sayı olmayacak. 10, bak 2 ve 5 asal çarpanına sahip ama 15'te aralarında asal. 12 aralarında asal değil. 13 asal sayı. 14, 2 ve 7, bakın 14'ün 2 ve 7 olmak üzere 2 tane asal çarpanı vardır. Ve 15'te aralarında asal olduğu için bunu alabilirim. Aynı şekilde 16'ya bakıyorum. 16 aralarında asal ama iki farklı asal çarpanı yok. 16'nın içinde sadece iki asal çarpanı var. Bunu alamadım. Asal sayı 18. 18 zaten aralarında asal değil. 19 asal, 20 aralarında asal değil. 21. 21 sayısı 3 ve 7 asal sayılarından içerdiği için 15'te de aralarında asal mı peki? Değil. Çünkü x de 3'e bölünüyor. Bunu alamıyorum. 22. 2 ve 11 asal sayılarından oluşur. 15'te aralarında asaldır. 23 zaten asal sayı alamıyorum. 24 aralarında asal değil. 25 aralarında asal değil. 26. 26 sayısı 2 bakalım ve 13 asal sayılarını barındırır ve 15'te de aralarında asal olduğu için bunu da alabilirim. 27 zaten aralarında asal değil. 28 bakın 28. 28'in içinde 2 de var. Asal çarpanları 7 de var ve 15'te de aralarında asal olduğu için bunu da alabilirsiniz. Peki 29 asal sayı, 30 zaten aralarında asal değil, 31 zaten asal sayı olduğu için bunları atıyorum. Dolayısıyla 4 tane farklı gün rezervasyonu yapabiliyormuş. Demek ki doğru cevabımız ne olacaktır? B seçeneği. Geçiyorum bir sonraki soruya arkadaşlar. Evet, Hakan eni x eksi 3 birim, boyu x artı 4 birim olan, şöyle işaretleyelim, 12 tane özdeş dikdörtgenden şekil yapmış ve bu oluşturduğu şeklin arasında kalan boşluğun alanını birim kare cinsinden soruyor bize. Şimdi ben önce bu şekle bir bakayım.
Kısa kenar uzun kenar olarak bakalım şimdi. 1, 2, 2 tane uzun kenar var, 2 tane kısa kenar var. Bu diğer tarafta da 2 uzun 2 kenar. Demek ki bu bir kare. Peki bakalım uzun kenarların her biri x artı 4'tü. 2x artı 4'ten 2 tane var. Ne yapar 2 tanesi 2x artı 4'ün? 4x artı 8 yapar. Kısa kenardan da 2 tane var. O da 2x eksi 6 yapar. Bundan 2 tane var. Toplarsanız 2 tane. Peki bunun toplamı ne yapıyor? 6x artı 8. Demek ki karenin bir kenarı 6x artı 8'miş. Bunun alanı ne olacak o zaman arkadaşlar? Pardon, 6x artı 2 olur. Çok pardon. 6x artı 2 olur. Bunun o zaman şöyle bir kare düşünün. Bu karenin alanı bir kenarı 6x artı 2 ise alanı 6x artı 2'nin karesi olacaktır. Peki 6x artı 2'nin tam kare açılımı nedir? Birincinin karesi 36x kare artı birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı 24x artı 4 olacaktır. Peki bundan ben bu 12 eş dikdörtgenin alanını çıkartırsam bu kalan boşluğun alanını bulmaz mıyım? Evet. Bir tanesinin alanını bulalım o zaman. Bir tanesinin alanı nedir bunun? Kısa kenarı x eksi 3'tür bu dikdörtgenin. Uzun kenarı 2x artı 4'tür. Çarptığınızda 2x kare artı 4x eksi 6x eksi 12 gelecek. Buradan da 2x kare eksi 2x eksi 12 gelir. Ama bundan 12 tane olduğu için bunu bir de 12 ile çarpalım. 24x kare eksi ne yapıyor? 24x kare eksi 24x öyle değil mi? Artı 12 ile çarptım, pardon, eksi varmış burada. 12'yi dağıttığınızda bunun üzerine. Yani şöyle yaptım. Şimdi ne dediğim anlaşılmaz. 2x kare eksi 2x eksi 12. Bunu içeriye dağıttığınızda 24x kare eksi 24x eksi 144 olacaktır. Ve bunu bundan çıkartmak istiyoruz. Peki 36'dan 24 çıkarsa ne kalır? 12x kare kalır. Şimdi 24x'ten eksi 24 çıkarttığınız için eksi eksi artı yapacaktır. 48x yapar. Yine aynı şekilde eksiler artı olacağı için burada da 148 olur. Aradığım doğru cevap 24, 12x kare artı 48x artı 148. Yani D seçeneği arkadaşlar. Evet. Mustafa tablodaki sayıları seçtikten sonra çarparak 2048 sayısına ulaşmış ve seçtiği kareleri de boyamıştır diyor. Hangisi olabilir? 2'nin kuvvetleri şeklinde yazarsam doğru cevabı bulurum. Şıklara bakalım şimdi. 2 üzeri 1, bu 2 üzeri 3, 2 üzeri 3, 2 üzeri 2, 2 üzeri 4'tür. 4. Şimdi çarpmanın kuralı nedir? Tabanlar toplanacak değil mi? Bir tanesini örnek olarak yapayım ben. 2 üzeri 1, 2 üzeri 3, 2 üzeri 3. Şu A'yı yapıyorum. 2 üzeri 2 ve 2 üzeri 4'ü çarptığımızda Aynı tabanın üzerinde bunları toplamam lazım. Yani 1, 3 daha 4, 7, 9, 13, 2 üzeri 13 yapacaktır. Ama ben neyi arıyordum? 2048. Peki 2048 2'nin kaçıncı kuvveti? 11. kuvveti. Dolayısıyla aradığım cevap A seçeneği değil. B'ye bakalım. Bu 2'nin birinci kuvveti, bu üçüncü kuvveti, bu dördüncü kuvveti, bu üçüncü kuvveti. Bakın 1, 3 daha 4, 4 daha 8, 3 daha 11. Bakın tekrar yapıyorum. 2'nin 4. kuvveti, 2'nin 3. kuvveti, 4, 3 daha 7, 3 daha 10, 1 daha 11 bana verdi. C seçeneğine bakalım. Yine ben kontrol edeyim diğer şıkları. Bakın 1, bu 6. kuvveti 2'nin, 5. kuvveti, 3. kuvveti. Zaten bu 11'den fazla oldu. 2'nin 1'i, 2'nin 3'ü, 2'nin 4. kuvveti, 2'nin 2. kuvveti. 2, 4 daha 6, 3 daha 9, 1 daha 10 yaptı. Bu da olmadı. Demek ki aradığım doğru cevap hangi seçenekteymiş? B seçeneği. Neyi aramıştım ben? 2048 çarparak 2048 sayısı işte ya bana burada. Ben ne yaptım burada? 2048'i 2'nin 11. kuvveti olarak bulmuştum. B seçeneğindeki sayıları da çarptığınızda ne yaptı arkadaşlar? 2'nin 11. kuvvetini verdi. Dolayısıyla doğru cevabımız B seçeneğidir. Evet. Bir ondalık gösterimin işte çözümlenmesi yine bir çözümlenme sorusu. Bu sefer diyor ki ondalık kısımları eşit olan diyor. Şimdi arkadaşlar bir ondalık gösterim yazayım ben size buraya. Bakın A, B, C tam D, E, F olsun. Bunun virgülden sol tarafı ne oluyordu? Tam kısım. Virgülden sağ tarafta ise ondalık kısmı oluyor. Bunu unutmayın arkadaşlar. Şimdi bize ondalık kısımları eşit diyorsa şöyle bakalım. Kimin ondalık kısımları eşit? 2 çarpı 10 üzeri eksi 1, 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 olan var mı başka? Yok. Ama 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 olan var. Demek ki 2 ve 4 birbirine eşitmiş. Bunların toplamlarını istiyor bizden. Peki yazalım sayıları. 2, 8 çarpı 10 üzeri 2. Yüzler basamağı 8. Bakın 10 üzeri 1 10. Onlar basamağı 2. Birler basamağı yok 20. 10'da birler basamağı yok 22. Diğerinin de zaten 0, 22 gelecek. Çünkü ondalık tarafları eşitti. 4'e bakıyorum. 8, 0, 2, 802 tam 1000'de 22. Bunların toplamı ne olur? 4, 4, 0, 44, 2, 2, 16. 1622 tam 1000'de 44 olacaktır. Doğru cevabımız C seçeneği arkadaşlar. Geçiyorum bir sonraki soruya. Evet, Beyza matematik sınavına girmeden önce kaleminin boyunu cetvelde şekildeki gibi ölçüyor. Beyza sınav sonunda küçülen kalemin boyunu da tekrar ölçmüş. Azalma miktarını soruyor bize. Normalde kalemim 8 santimetreydi benim. Sınavdan çıktığımda peki kalemim bakın 1, 2, 3, 4 santimden biraz fazla. Diyelim ki 4.2 olsun. 8 santimetreden 4.2'yi çıkardığınızda ne kadar arkadaşlar?
8. Buradan 3.8 santimetre kalır. Peki bunun miktarı hangisi olabilir diyor. 3.8 3 ile 4 arasında ama 4'e yakın değil mi? Ben aslında kök 16 ile kök 9 arasında olup kök 16'ya daha yakın bir şey arıyorum ki sanki bana kök 14 gibi geldi. Diğerleri mesela kök 13'e yakın. Bu zaten 3'e yakın. Bu zaten 4'ten fazla olduğu için cevap olamaz. Dolayısıyla doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Evet, tabloda okların geçtiği köklü ifadeler birbiriyle çarpılarak sonuçlar yazılıyor. Bakın bunu, bunu ve bunu çarpıp sarı karenin içine yazacağım. Şimdi düzenleyelim. Bir kök 12 2 kare kök 3'tür. O zaman ben burada karekök 2 çarpı 5 karekök 3 çarpı 2 karekök 3 işlemini yapacağım. Peki kök 3 ile kök 3'ün çarpımı 3'tür. Öyle mi? 3 bunların çarpımı 3 yaptı. 5 kere 2 10. 3 ile çarparsam 30. 30 kök 2 yaptı burası. Demek ki sarı karenin içine 30 karekök 2 yazacağım. Peki bu tarafın çarpımına bakalım. Bu 3 kök 2, bu da 3 kök 2. 3 kök 2 ile 3 kök 2'nin çarpımı nedir arkadaşlar? Şöyle yapalım. 3 karekök 2 çarpı 3 karekök 2. Bir de 5 var. Bunları çarptığınızda 18 yapar. <clears throat> Bunu da çarptığınızda 90 yapacaktır. Bunun sarının mavi oranını soruyor. 30 karekök 2 bölü 90'dan ne yapar arkadaşlar? Bu bunun 3'te 1'dir. Karekök 2 bölü 3 doğru cevabına ulaşırız. Doğru cevabımız A seçeneği. Evet, bir mağazanın satmakta olduğu pantolon, gömlek ve ceket çeşitlerinin alış ve satış fiyatlarına sütun grafiği verilmiş ve bazı bilgiler vermiş bize. Şimdi bakalım. Pantolon mağaza sahibi bir günlük alışveriş için şunları da söylemiş. Her birinden en az bir tane satarak o gün içinde en az sayıda satış yaptığını, 3 üründen de aynı kârı elde ettiğini söylemiş. Şimdi ben pantolonu 50'ye aldım, 100'e sattım, 50 lira kâr ettim. Gömleği 25'e aldım, 75'e sattım, 50 lira kâr ettim. Ceketi 75'e aldım, 200'e sattım, 125 TL kâr ettim. Ben her bir üründen birer tane satıp da hem de aynı kârı nasıl elde ederim? Yani 125 ve 50'nin o zaman ortak bir katı. En az ne olabilir o zaman? 250 TL. Bundan iki tane satsam. Mesela ceketten iki tane sattım. O zaman bundan beşer tane satmam lazım, öyle mi? 250 kâr etmem için. Demek ki toplamda kaç ürün satmış oldum ben? 12 adet ürün satmış oldum. O zaman 12 adet ürün, 12 ürün 360 derece olacaksa bana neyi soruyor? Pantolon. Pantolon 5 tane satılmıştı. 5 tane ürün x derece olur. Bu bunun 30 katıdır. Bu da bunun 30 katı olacağı için istiyorsanız orantıdan da yapabilirsiniz. X buradan ne gelir? 150 derece olarak bulunur. Doğru cevabımız E seçeneğidir arkadaşlar.
Evet. Aşağıdaki kutularda hangi renkten kaç adet kalem bulunduğunu kalem sayısına göre küçükten büyüğe, bunu kaçırmayalım lütfen. Küçükten büyüğe doğru sıralanmış. Yani 4, 4'ten büyük, 12 ve B. Sarı ve yeşil renkli kalemlerin toplamının, yani A artı B'nin toplamının 24 olduğunu söylemiş. Kutudaki kalemlerden rastgele seçin, sarı olma olasılığı hangisi olamaz diyor. Bakalım şimdi 3 bölü 10 olabilir mi? 3 bölü 10 olmuş olsaydı benim tüm durumum kaç taneydi? A artı B 12, 24. 12 tane mavi var. 4 tane de kırmızı var. Toplamda o zaman 36. 40 tane kalem var. Peki 40'da kaçtır bu? 12'dir değil mi? Peki 12 tane olabilir mi sarıdan? 12 olsa zaten küçükten büyüğe doğru sıralanmış olmaz. Hiç diğerlerine bakmaya gerek yok. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Evet, 9. soru. Gezegenlerin güneşe olan uzaklıklarını vermiş. Bilimsel gösterimi doğru verildiği diyor. Şimdi arkadaşlar bilimsel gösterimi şartı neydi? Bilimsel gösterimi A çarpı 10 üzeri B şeklinde yazıyordum. Ve buradaki A için şartım neydi? Birden büyük ve eşit olabilir ama 10'dan küçük olacaktı değil mi? Mutlak değer içindeki A. Yani A katsayısı 1 ile 10 arasında bir şey olması lazım. Ki burada şıklarda görülebilen tek M'de zaten. Diğerleri şartlara uymuyor. Bakın 10'dan büyük, 1'den küçük, 10'dan büyük. Dolayısıyla doğru cevabımız M seçeneği oldu. Yani C şıkkıdır. Evet, geldim 10. soruya. Bir helikopter pisti varmış arkadaşlar. Bu işi yaptırmak için bir firmayla anlaşmış. Firma yapacağı için kenar uzunluğu 392. Bu arada bu tarz sorularda direkt bunları eğer biliyorsanız, görebiliyorsanız hemen karekök dışına çıkartın arkadaşlar. Bu 196 yani 14 karekök 2'dir. Bu ise 7 karekök 3'tür arkadaşlar. Özdeş dikdörtgenler ayrılmış helikopter pistini boyayacakmış. A markalı ve B markalı ve C markalı boyalar var. Her birinden en az bir tane kullanmak üzere en az kaç tenekeyle bu helikopter pistindeki H harfini boyayabiliriz diyor. Ben şimdi bakıyorum bunun uzun kenarı 14 kök 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane eş birim var burada. O zaman tamamı 14 kök 2 ise 14 kök 2 7'ye böldüğünüzde dikdörtgenin bir kenarı 2 kök 2 olur o zaman. Burası da 7 birim olduğu için ve bu kenarı 7 kök 3 olacağı için her bir o zaman karekök 3 olur. Toplamda bir tanesini alan o zaman 2 kök 2 çarpı karekök 3'ten 2 karekök 6 birim gelir. O zaman helikopter pistine bakalım. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 10, 13. 13 tane 2 kök 6 var. Yani 13 çarpı 2 kök 6'dan 26 karekök 6 birimlik alanı boyayacağım ben. Bana 26 karekök 6'lık boya lazım. Bunu En az sayıdayla kurtaracağım. Ama ben önce şunu biliyorum. Birer tane kullanmam lazım bunlardan. Şimdi bakıyorum kök 24 2 kök 6 alan boyuyor. Bu 3 kök 6 alan boyuyor. Bu ise 4 kök 6 alan boyuyor. Toplamda birer tane kullandığımda 4, 3 daha 7, 2 daha 9 kök 6 alan boyuyor. Şu an 3 tane kullandım artı. Bakın en az sayıda kullanmak istiyorsanız en fazla boyayabilenden alacağım sürekli. Şimdi ben 9 kök 6'yı boyamıştım. Bir tane daha C kullandım. 13 kök 6 yaptı. Bir tane daha kullanıyorum. 17 kök 6 yaptı. Bir tane daha kullanıyorum. 21 kök 6 yaptı. Ne kaldı geriye? 5 kök 6 kaldı değil mi? 5 kök 6'lık bir boya yok elimde. O zaman bir bundan bir bundan alırım. Yani bir A'dan bir tane de B'den alırsam 5 kök 6'yı da tamamlamış olurum. Toplamda burada kaç tane kullandım? 5. 3 de burada vardı. En az sayıda yani 8 tane teneke kullanarak bu işlemi gerçekleştirebiliriz. Evet arkadaşlar, sorularımız böyle görüyorsunuz. 10 taneydi. Sorular çok zor değildi bence. Yine siz izlediğinizde kafanıza takılan anlamadığınız herhangi bir yer olursa yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bir sonraki ilin çözümlerinde görüşmek üzere. Şimdilik kendinize iyi bakın arkadaşlar.